Tavsiyemiz şudur. Şöyle ortalama güneşin doğuşuna en geç bir saat kala uyanmalı ve ondan sonra hayata başlamalı. Geceler azmettiğim ol yâre sayem havfidir. Bir ahı sehergaha bakar ukde-i derun, nitekim küşadı goncaya badı seher verir. Günün altın saatleridir beş ile sekiz arası. O üç saat altın saatlerdir. Hangi konuda başarılı olacaksanız, niyet ettiyseniz o saatleri değerlendirdiğiniz takdirde bu mümkün olur.
Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Sayın Hayati İnanç. Hocam hoş geldiniz. Lafı fazla uzatmadan ilk sorumla başlamak istiyorum. Sabah erken kalktığımızda, balkona çıkıp etrafa baktığımızda, çevre binalarda yanan ışıkları gördüğümüzde, yanan ışık sayıları sizi memnun ediyor mu?
Hiç etmiyor. Hiç memnun etmiyor. O saatlerde yanan ışık az, çok az ve bu endişe veriyor bana. Vermeli. Çok ciddi bir endişe konusudur. Hayat sabahla başlar. Sabah ise güneş doğmadan önce başlar. Biz o vakti hayli zamandır unutmuş bulunuyoruz. Geceden sayıyoruz. Ve bizim gözümüz saat on buçuk on bir olmadan açılmıyor. Uykumuz açılmıyor. Halbuki başarılı olmuş insanlara dünyanın neresinde olursa olsun sorsanız üzerine güneş doğmadığını göreceksiniz onların. Israrla bunu anlatırlar. Üstümüze güneş doğmadı derler. Güneş doğmadan önce kalkmışlardır. Tavsiyemiz şudur. Şöyle ortalama güneşin doğuşuna en geç bir saat kala uyanmalı ve ondan sonra hayata başlamalı. İşte o sabah namazı hayatın başlangıcı, gömleğin ilk düğmesini doğru iliklemek gibi bir şeydir. Japonlar en ciddi iş toplantılarını sabah saat beşte yaparlar. Almanlar da öyledir. Verdiğim bu iki, örne- iki örneğe dikkat edilirse, İkinci Cihan Harbi'nin mağlubu olan bu ülkeler henüz elli yıl geçmeden bu davranış tarzlarıyla birlikte, çalışkanlıklarıyla bugün süper güç mevkiine yükselmişlerdir. Bu devletlerin hayat, hayatında olduğu gibi insanların hayatında da böyledir. Erken kalkmak önemli. En ciddi sosyal hastalıklarımızdan biri olarak görüyorum bunu. Ben henüz küçükken Bir buçuk, iki yaşında iken ağır bir hastalığa duçar olmuşum. Kaba kulak, ölümcül, son noktaya gelmiş. Hekimler çare olmadığını açıkça söylemişler anneme babama, bu çocuk gidici, kendinizi alıştırın diye. Tıptan ümit kesilmiş yani. En son memleketimizde Denizli'de çok başarılı bir hekim olan bir doktora, Ekrem Bey, merhum Ekrem Özcan, ona müracaat etmişler. O da son çare olarak, tıbben hakikaten yapılacak bir şey olmadığını görerek ve son çare olarak günün erken saatlerinde çam ağaçlarının dibinde gezdirilmemi onlara önermiş. Ben Çameliliyim, Denizli Çameli ve bizim oralarda çam çok. Günün hangi saatleri bu? Tavsiye aynen şöyle, gayet net. Güneş doğmadan bir saat önce başlayan ve bir saat sonra biten dilim, zaman dilimi iki saat. Yapmışlar bunu. Birkaç ay beni gezdirmişler, yaza kışa bakmadan. Altı ay geçmeden hastalık bertaraf olmuş. İzi bile kalmamış.
Hayati Hocam, günümüzde özellikle benim gibi gençler ezberimiz yok diye üzülüyoruz. Bu konuda bizlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Genç kardeşlerime ezber yapacaklarsa o saatleri tavsiye ederim. Günün altın saatleridir, beş ile sekiz arası. O üç saat altın saatlerdir. Hangi konuda başarılı olacaksanız, niyet ettiyseniz o saatleri değerlendirdiğiniz takdirde bu mümkün olur. Ne yazık ki bu konuda yani çok ısrar etmek durumundayım. Zor olduğunu biliyorum. Yaşadığımız hayat bize pek el vermiyor, bu konuda fırsat vermiyor. Yani dükkanlar açılmıyor saat on olmadıkça, ne bileyim, hayat başlamıyor filan. Bu bize hiç yakışmayan bir tarzdır. O esnada, o saatlerde güneş doğmadan önce sanki atmosferde de bir değişiklik oluyor, bir şeyler oluyor. Bilemiyorum, ilmi izahını ben yapamam. Ehline bırakmak lazım. Ama yaşıyorum, görüyorum. O kadar ki bir gün o saatte ayaktaysanız bakın kendinize, ertesi gün değilseniz bakın kendinize, farkı elle tutulur, gözle görülür biçimde müşahede edeceksiniz. Bunu herkes deneyebilir, görebilir. Şairimiz de demiştir ki, Vanlı bir şair, kendisi aynı zamanda vezirdir. Yek çeşm durri diye anılır. Yani bir gözü kör imiş rahmetlinin. İyi bir şair. Diyor ki, bir ahı sehergaha bakar ukde-i derun, nitekim küşadı goncaya badı seher verir. Dediği şu, hani nefesini kesen içinde bir düğüm var, göğsüne yumruk gibi oturmuş, çözemiyorsun bir problemle böyle cebelleşiyorsun ya, işte onun çözümü seher vaktinde ah etmektir. Nitekim goncalar seher vaktinde esen o tatlı rüzgar ile gül haline gelirler. Muhteşem bir benzetmeyle ahı sehergah bu şu demektir. Teheccüd ile kurtarabilirsin yani. İçine düştüğün vaziyetten kendini teheccüdle kurtarabilirsin. Hep erken vakte, sabahın o bereketli vaktine işaret ediyorlar. Her cihetten, yani maddi başarı da buna bağlıdır, manevi başarı da. Bu konuda kendimizi bir gözden geçirmekte büyük yarar var. Bir başka üstad şairimiz Fasih Ahmet Dede der ki, geceler azmettiğim ol yâre sayem havfidir.
Bir tarik ile kabul etmez muhabbet şirketi. Tabii eski kelimelerle kurulu beyitler hep izah istiyor. Diyor ki ben geceleri giderim, gecenin sonunda giderim yâre. Çünkü gölgemden korkarım. Çünkü aşk ve kavuşma ortak istemez diyor. Şöyle kabaca baktığımızda neden bahsettiği hususunda insan bir tereddüte düşebilir. Yani ayıp bir şey mi söylüyor diye aklınıza gelebilir. Halbuki teheccüdü anlatmaktadır şair. El ayak çekildiği, dünya meşgalelerinin artık dibe vurduğu, en az olduğu, kimsenin de ayakta olmadığı o vakitte buluşuyorum ben yar ile. Geceler azmettiğim ol yâre sayem havfidir. Gölgemden korktuğum için gece gidiyorum. Çünkü gündüz gidersem, herkesten sıyrılsam bile gölgem bana eşlik ediyor ve aşk ortak istemez diyor. Görüldüğü gibi yine o erken vakitlere, hatta bu defa tan yerinin ağarması sabah namazının vakti değil, ondan da öncesi olan gecenin son altıda birine, sehere işaret ediliyor. Seher vaktinde olan olur diyor yani. Olanlar o saatte olur diyor. Her türlü iyilik, hayır, bereket, güzellik, sıhhat, selamet, <laughs> ruh selameti o saattedir diyor. Ünlü şair Ahmet Haşim'in Müslüman Saati isimli bir yazısı vardır. Başlıklı bir yazısı vardır. Şöyle bir A dört dolusu falan. Gönül arzu eder ki bu yazı hakkı verilerek kelime kelime tahlil edilsin. Hatta eğitim programlarına girsin, okullarda okutulsun isterim. Bilemiyorum gerçekleşecek bir hayal midir? O saatte yaşamıyorsan, ayakta değilsen adeta ölüsün diyor yani. O kadar güzel anlatır ki, o kadar dokunaklı anlatır ki hayatımızda değişikliğe sebep olan, bizi başkalaştıran, yabancılaştıran en esaslı işlerden biri işte o vakti kaybetmemiz oldu diyerek gayet vurucu biçimde dikkatimizi çeker.
Hocam, siz de şiirleri, gazelleri, eski yazıları ezberlerken altın saat dediğiniz zaman diliminde mi çalıştınız?
Daha önce de söylediğim gibi zihnin açıldığı, öğrenme kabiliyetinin maksimize olduğu bir vakittir o. Ömrüm boyunca ezber yaptım ben. Güzel sözleri, şiirleri hep ezberlemeye çalıştım. O benim zevkimdir, hayat tarzımdır onun da ötesinde. En iyi ezber saatleri o saatlerdir. E tabii o saatte ayakta olmak demek, öncesinde uykuyu almış olmak demek. Esasen kime sorarsanız sorun, hele tıp ehli olanlar ısrar ediyorlar. Gece on bir ile üç arası, dört arası, hiç değilse on bir ile iki arası uykuda geçmezse verim düşüyor. Hem de hazin bir şekilde düşüyor. En az yüzde elli. İnsan bunu kendi hayatında deneyerek de görebilir. Yani geceler istirahat için var. Onun kıymetini öylece bilip erken vakitte hayata başlayıp her ne iş yapacaksan, ticaret, ilim tahsili, hatta siyaset neyse yani yap, yap, işin neyse o saatlerde bürokraside görev almak. Ben Ankara'da uzun süre bürokrasi ile temas halinde bulundum. Başarılı bürokrat arkadaşlardan hep şunu görmüşümdür. Öğlene kadar iş biter. E şimdi biz bu dağınık hayatımızla eğer henüz öğleyin yeni başlayacaksak, kolları yeni sıvıyorsak bu baştan kaybetmek demektir. Velhasıl erken hayata başlayabilmek, günün erken saatlerinde güneş doğmadan önce başlayabilmek, yani geceden uykuyu almış olmak, başarıyı garanti eden, Allah'ın izniyle en az işin yüzde ellisini halleden bir vaziyettir. Gece uyuyabilmek demek de gece vakti kol gezen birçok şerden, zarardan, hastalıktan kendini korumak demektir, koruyabilmek demektir. Bu şekilde yaşayınca, erken kalkıp devam edince öğle üzeri bir miktar dinlenmek de kişiye çok iyi gelir. Bunu bütün sağlıktan, sıhhatten anlayan, görüştüğüm herkes tavsiye etmektedir. Literatürdeki tam adı kaylule, sünnet olan bir uykudur bu. Çok iyi gelir. O kadar ki öğle vakti bir yemek yiyeceğine yarım saat uyusan çok daha karlı çıkarsın. Hem de yediğini azaltırsan nasıl olsa iyi gelecek yani, bunu herkes söylüyor. En iyi ilaç perhiz, en iyi ilaç açlık. Geceyi uykuyla, sabah erkenden de gündüzü işle, meşguliyetle, faaliyetle geçirmek bize hem ruh hem beden sağlığı açısından çok ciddi katkılar sağlayacaktır. Vesselam.